Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Çorum Osmancık Kargı Köyü'nden sesleniyoruz. Burada yıllardır süregelen o kadar güzel bir Ramazan geleneği var ki arkadaşlar, bunları sizlerle de paylaşmak istedik. İnşallah bu videomuzdan sonra da birçok kişiye fikir olur, birçok yerde uygulanmaya başlanır. Gerçekten çok güzel bir ortam. Burada 30 gün Ramazan sürecinde evlerde yemek yapılmayabilir. Çünkü toplu olarak iftarlar açılıyor, yemekler yapılıyor. Tüm ayrıntılarıyla videomuzda olacak. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Köy muhtarımız Sefa Akyüz'le de arkadaşlar kısa bir söyleşi yaptık. Diğer ayrıntıları da kendisinden dinleyeceğiz. Sözü kendisine bırakalım.
Çorum Osmancık Kargı Köyü'nde iftar programı için 2008'den beri yürütülen köyümüz için güzel bir programımız var. Bütün insanlar katkıda bulunuyor. Önce 15 gün önce listemizi hazırlıyoruz. Bu listeyi yayınladıktan sonra herkes gün belirleyip kendini oraya yazıyoruz. Tek tek 2 kişi, 3 kişi halinde veya 5 kişi halinde katılmak isteyen kim olursa her daim yerimiz açık. Herkes katılabilir yemek vermek için. Bu programımız eskiden bir gelenek halinde. 2 yıl pandemi dolayısıyla Osmancık'tan devam ettirmiştik. Tekrardan yeniden başladık programımıza. 250, 300, 350, 400 kişiye kadar oluyor her akşam. Eğer ki katkıda bulunmak isteyen saygıdeğer köylülerime teşekkür ediyorum. Ahirete intikal etmişlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Bu geleneği sürdüren köylülerime ve köyüme hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca dışarıdan da katkıda bulunan köy halkına ayrı ayrı onlara da teşekkür ediyorum. Bu geleneği sürdürmekte olan, emeğe geçen, zahmet edip her birine ayrı ayrı minnettarım. Bu geleneğimiz inşallah yıllarca sürecektir. Bütün insanlarımız davetlidir. Yolu, buradan geçen, arzulayan her akşam, her şekilde bayramın birincisi günü sabahı, ikincisi günde akşamı da olmak dahiliyle yemeğimiz mevcuttur. Bütün insanlarımız davetlidir. Ramazan-ı Şerif'in hayır duasını alıp hayırlara vesile olmak dileğiyle, bayrama erişmek ümidiyle hep beraber tüm Kargıköyü adına, Kargıköyü muhtarı olarak sizlere ayrı ayrı teşekkür eder, hayırlı bayramlar dilerim.
Kısa söyleşimiz için Sefa Bey'e teşekkür edip yemekhanemize geçiyoruz arkadaşlar. Ayşe Hanım'ın yanındayız. Hazırlıklar başladı. Arkadaşlar menüyü yemek verecek kişiler belirliyor. Ayşe Hanım'a malzemeler gelip kendisi iftara tüm hazırlıklarını yapıyor. Günün menüsü bugün yahni var, pirinç pilavı var, yayla çorbası yapılacak, tatlı salata. Gerçekten büyük emek var arkadaşlar burada. Yaklaşık bir 300 oluyor ki 400 kişi yemek hazırlığı. Büyük emek var arkadaşlar burada gerçekten. Bu arada meşhur Osmancık pirincimiz. Pilavı da gerçekten çok lezzetli oluyor. Yayla çorbası için hazırlığımız. Katıkla yapılıyor arkadaşlar. Bir güzel kardı. İçine yarma deriz ondan ekleyecek. Önce onun haşlamasını yaptı. Daha sonra üzerine ekliyor. Hep birlikte arkadaşlar birçok kişinin emeği var. Hazırlıklar yapılıyor. Yahnimiz de hazır. Harika görünüyor. Pirinç pilavımızın da hazırlığı yapılıyor arkadaşlar. Önce bir güzel kavuruyor. Bir taraftan salatamız hazırlanıyor. El birliğiyle tüm hazırlıklar devam.
Masalar kuruluyor. İnşallah birçok yerde uygulanmaya başlar. Bu videomuzda birçok kişiye ilham olur. Tatlılarımız da hazır. Yayla çorbasının çok da leziz görünüyor. Gerçekten çok büyük, <clears throat> çok özür dilerim, emek var arkadaşlar. Ama her şey çok düzenli. Misafirler gelmeye başlıyor. Böyle hep birlikte Ramazan'ın tadını çıkarmak da ayrı güzel. İkiye bölünüyor arkadaşlar. Bir tarafa bayanlar, bir tarafa baylar oturacak. Her gün bu şekilde dolu dolu masalar, hep birlikte iftarlar açılıyor. Dualarımız yapılıyor. Son hazırlıklarımız da yapılmış. Bu şekilde paylaştırılıp masalara dağıtım olacak arkadaşlar.
Evet, birazdan da iftarımız açıldı. Son emeği geçen, çok çalışan <laughs> arkadaşlarımız da herkes dağıldıktan sonra karınlarını doyuruyorlar. Gerçekten çok büyük emekleri var. Allah kabul etsin hepsinin emeğini. Son olarak da arkadaşlar köyden size böyle ufak ufak kesitler, görüntüler izletmek istedim. Böyle köy hasreti çekenler için de, köyünü özleyenler için de güzel bir görsel olsun istedim sizler için. Lütfen buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Videomuzu nasıl buldunuz yoruma da eklerseniz sevinirim. Sizlerin orada Ramazan'a özel gelenekler nelerdir yorumlarda da yazarsanız bizlere de fikir sahibi oluruz. Hep birlikte paylaşırız fikirlerimizi. Rabbim herkesin hayrını kabul eylesin inşallah. Hayırlı Ramazanlar olsun. Allah ibadetlerimizi kabul eylesin. Bayrama eriştirsin inşallah. İyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.